Samsunspor'un başarılı futbolcusu Ali Ülgen, Göztepe maçını kazanıp seri galibiyetlere başlamak istediklerini söyledi. Spor Toto 1. Lig takımlarından Samsunspor hafta sonu sahasında karşılaşacağı Göztepe maçının hazırlıklarına teknik direktör Hüseyin Eroğlu yönetiminde Nuri Asan tesislerinde devam ediyor. Kırmızı Beyazlar'da son iki maçta gol atan başarılı kanat oyuncusu Ali Ülgen antrenman sonrası basın mensuplarının sorularını cevapladı.
Öncelikle önemli bir maç bizim için. Güzel bir maç kazandık, iyi bir maç kazandık, zor bir maç kazandık. Ama bu maçın anlamlı olabilmesi için bu hafta da elimizden geleni yapıp kazanmak istiyoruz inşallah. Taraftarımızın desteğiyle tabii bu çok önemli. Bu bize özgüven kattı. Yani tabii ki de kazanmak istiyoruz her zaman olduğu gibi. İnşallah da kazanacağımızı düşünüyorum. Yerimde iki gol değil, normal golüm de yoktu. İlk golümü Samsun'da attım. Yani daha önce bu sistemi oynadım. 2 sene önce bu sistemi oynamıştım. Alışkınım. Hocam da sağ olsun güvendi, şans verdi. Ben de elimden geleni yaptım, yapmaya da devam edeceğim. Ama yani önemli olan tabii ki de takımın kazanması. Bunu devam ettirmemiz gerekiyor. Yani dediğim gibi çok mutluyuz. İnşallah böyle devam ederiz. Gerçekten çok önemli bir maç. Seri yapmamız gerekiyor. Bir maç kazandığımızda bile hava ne kadar değiştiğini hepimiz görüyoruz. Bu iki maç olursa kendimize özgüvenimiz inanılmaz artacak. Çok iyi işler yapacağımızı düşünüyorum ama Pendik maçındaki gibi mücadele vermemiz gerekiyor. Sadece kazanacağız diyerek olmuyor bu işler. Antrenmanlarda da elimizden geleni yapıyoruz. Dediğim gibi inşallah çok iyi konsantre oluyoruz. Bu maçı da iyi hazırlandığımızı düşünüyorum. Ya bizi destekleyeceklerini zaten biliyorum. Bu maç özellikle destekleyeceklerini biliyorum. Çünkü kale arkaları galiba kapandı diye duydum. Yani zaten her zaman geliyor. Çok gelsin demeyeceğim ama her zaman destek oluyorlar. Bizim için bu maç önemli ama taraftarımızla birlikte önemli. Çünkü onların gücüyle kazanacağız inşallah. Her zaman arkamızda olduklarını bildiğim için çok da bir şey söylemeye gerek yok. Zaten yenilsek de yensek de her zaman arkamızdalar. Samsunspor'un her zaman, her zaman hedefi şampiyonluk. Ben burada olsam da başkası olsa da olmasa da buranın her zaman yeri Süper Lig. Bunun herkes farkında. Yani dediğim gibi şampiyonluklar da buradan geliyor. Takımda daha tecrübeli abilerimiz var şampiyonluk yaşayan. Onlar daha tecrübeli ama böyle maçları kazanarak, böyle yerlerden geçerek şampiyon olacağız. İnşallah hak ettiğimiz yere de ulaşacağımızı düşünüyorum inşallah.